Sesli Köşeler'de Adem Yavuz Arslan'ın kaleme almış olduğu T R yedi yirmi dörtte yer alan Amerikan Başkanını Nasıl Satın Alırsınız başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Hala var mıdır bilmiyorum ama bizim üniversite yıllarımızda kafelerde müzik kutuları olurdu. Gün boyu parayı atanın seçtiği parçalar çalınırdı. Yani parayı veren düdüğü çalardı. Amerikan siyasetini izlerken sık sık o müzik kutularını hatırlıyorum. Çünkü parayı verenin sesinin çok çıkması hali en belirgin şekilde A B D başkentinde yaşanıyor. Washington, sesini duyuranın güçlü olduğu bir şehir. Üstelik çıkar gruplarının etkin olduğu bu sektörde milyarlarca dolar dönüyor ve oyuncular ensesi kalın tipler. O yüzden bu hafta sonu Amerika Günlüğü'nde lobi siyaset ilişkisi ve Washington örneğine bakacağız. Bilindiği gibi Amerikan başkanlık sisteminin temeli denge ve denetlemeye dayanıyor. Bu sistemde yasama, kongre, yürütme, başkan ve yargı her erkin birbirini denetleyen önemli yetkileri var. Yasama ve yürütmenin birbirleri üzerinde üstünlüğü yok. En azından teorik olarak. Fakat pratikte kongre daha güçlü. Gerçi yaygın kanı A B D en güçlü erkin Beyaz Saray olduğu şeklindedir. Ancak gerçekte asıl patron kongredir. Kongre yasaları yapar, hükümetse uygular. Parayı kontrol ve denetim yetkisi de kongrededir. Aynı zamanda temsil yetkisi de olduğu için önemli bir güç merkezidir. Dış politikadan sosyal hayata dair düzenlemelere kadar her konuda sert mücadelelerin yaşandığı yer kongredir ve çıkar gruplarının öncelikli hedefi kanun yapıcıları etkilemektir. Daha önce dediğim gibi Washington sesini duyuranın güçlü olduğu bir şehir. Parası olan güçlü lobi şirketleriyle çalışan ülkeler, siyasiler, çıkar grupları ve toplumsal kesimler Washington'ı etkisi altına alabilir. Hatta oyunu kurallarına göre oynarsanız A B D başkanını bile satın alabilirsiniz. Çıkar grupları bazen sosyal bir grup olabilirken bazen de ülkeler ya da büyük şirketler olabiliyor. Bu gruplar amaçları doğrultusunda devletin üç erkini de doğrudan ya da dolaylı olarak baskılamayı hedefliyorlar. Bu seçmen ziyaretleri şeklinde olabileceği gibi büyük bağışlarla da yapılabiliyor. Parayla ilgili konularda sıkı kurallar ve denetim mekanizmaları var ancak pratikte neyin ifade özgürlüğü, neyin çıkar kavgası olduğu net çizgilerle ayrılamıyor. En azından A B D kamuoyunda kongrenin vatandaşlara mı yoksa çıkar gruplarına mı hizmet ettiği tartışması hararetle yapılıyor. İlaç lobisinden silah lobisine tamamen ticari hedefler gözeten çıkar grupları olduğu gibi İsrail lobisinden Suudi lobisine kadar ülkeler için çalışan güçlü lobi şirketleri de var.
Washington için think tank ve lobi cenneti denmesi boşuna değil. Yaklaşık on üç bin kayıtlı lobici, kayıt dışı lobicilerin sayısı tahmin dahi edilemiyor olduğu ve bu sektörde dönen paranın milyarlarca dolara ulaştığı düşünülürse resim daha da netleşir. Eskiden K Street denince akla lobi şirketleri gelirmiş ama son dönemde lobi şirketleri daha çok Capitol Hill çevresinde boy gösteriyorlar. Peki kim bu lobiciler? Aslında pek çoğu başkentte zaten tanınan simalar. Bürokratlar, askerler ve siyasetçiler aktif görevi bıraktıktan sonra lobi şirketlerine geçiyorlar. Ya da son dönemde moda olan haliyle kendi adlarıyla lobi şirketleri kuruyorlar. Mesela Trump'ın eski ulusal güvenlik danışmanı Michael Flynn kendi adıyla kurduğu danışmanlık şirketiyle bu sektöre girmişti. Türkiye adına illegal lobicilik yaptığı ortaya çıkınca da istifa etmek durumunda kalmıştı. Eski F B I direktörlerinden Michael Chertoff, Chertoff grubu, eski Afganistan komutanı General Stanley McChrystal, McChrystal grubu kurmuştu. Seçimi kaybeden siyasetçilerin en az yarısı lobi dünyasına katılıyor. Öyle bir hale gelmiş ki Washington'da bir şeyler yapmak isteyen kişiler, gruplar, hatta ülkeler bu lobi şirketlerinin kapısını çalıyorlar. Hatta bu konu adı konmamış kural haline gelmiş halde. Washington'da bir şeyler başarmak istiyorsanız lobi şirketleriyle çalışacaksınız. İşin bir de fonlama boyutu var. Seçilmiş ya da seçilecek adaya bağış yapan çıkar grupları bu sayede etkili oluyorlar. Mesela N R A, Ulusal Tüfek Birliği, bu ülkedeki en güçlü lobi kurumlarından biri. Aynı şekilde sağlık sektörünü temsil eden sendikalar, meslek örgütleri en büyük bağışçılardan. Başta Pfizer olmak üzere büyük ilaç şirketlerinin siyasetçilere yaptığı bağış miktarı yaklaşık elli milyon dolar. Enerji ve iletişim sektörünün devleri de özellikle cumhuriyetçilere yoğun bağışlar yaparak siyasetçileri tesir altına almaya çalışıyor. Bu iki sektörün bir seçim döneminde yaptığı bağış miktarı elli milyon doları aşmış halde. Şeker ve et üreticileri de bağışlarıyla hükümetin tarım politikalarını etkilemeye çalışıyorlar. Bu durum aslında obez oranının yüksek olduğu A B D'de neden her şeye şeker katıldığını da açıklıyor. Düşünün, ekmek çeşitlerinde bile şeker var. Şimdi o kadar olmasa da bir dönem tütün şirketleri de çok büyük lobi gücüne sahip olmuşlar. Savunma sanayi de büyük donörlerden ve politikacılar üzerinde söz sahibi oluyorlar. Çıkar grupları ve onların paralı askerleri lobicilerin akla hayale gelmedik yöntemleri var. Mesela siyasetçi ya da bürokratlara pahalı golf kulüplerinde üyelik sağlamak.
Genel olarak golf merakı olan siyasiler bu cazip teklifin tuzağına sıklıkla düşüyor. Amerikan medyasına yansımış çok sayıda bağış parasıyla golf oynayan siyasetçi haberi var. Lobi olayının bir de ülkeler adına yapılanı var. A B D başkenti bu açıdan da hayli zengin. İsrail'den Ermenistan'a, Yunanistan'dan Suudi Arabistan'a hemen hemen her ülke Washington'da lobi yapar. İsrail lobisi bu konuda çok meşhur. Dostluk grupları organizasyonlarıyla A B D Kongresi'nin yarısını her yıl İsrail'e götürüyorlar. Rum ve Ermeni lobileri de hayli etkin. Türkiye son yıllarda lobiye inanılmaz paralar harcıyor. Erdoğan'ın Trump üzerinde etkili olabilmek için paraya boğduğu lobi şirketleri var. Suudi Veliaht Prensi Muhammed Bin Selman'ın imaj için lobi şirketlerine dağıttığı para uzun süre gündem olmuştu. Yabancı ülkelerin A B D'de lobi yapabilmesi için Amerikan Adalet Bakanlığı'ndan izin alması ve harcadıkları her kuruşun hesabını vermeleri gerekiyor. Bu bilgiler internette herkesin kullanımına açık olmak zorunda. Özetle Washington bir lobi cenneti ve sesini duyuranın güçlü olduğu bir yer. Sektörde dönen legal dolaylı para milyarlarca dolar. On binlerce lobici kayıtlı ve bunlar golf kulüplerinden kiliselere kadar her yerde varlar. Hatta en etkili lobi grupları arasında kiliseleri de saymak mümkün. Sistem öyle kurulmuş ki bugün Washington'da bir şeyler başarmak istiyorsanız lobi şirketleriyle çalışmak zorundasınız. Hikayeniz ne kadar kötü olursa olsun kesenin ağzını açtığınız zaman sizin adınıza bağırıp çağıracak, alkışlayacak birilerini buluyorsunuz. Peki bütün bunlardan bize ne diyenlerdenseniz şöyle cevaplayayım. Trump'ın Erdoğan aşkının ardında bu lobi şirketleri ve bol sıfırlı parasal ilişkiler var. Washington'ı ve politikalarını analiz ederken lobi şirketlerinin gücünü görmezden gelirseniz yanlış sonuçlara varmanız kaçınılmaz diyor Adem Yavuz Arslan T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.